Bugün uzun süre gizlenen ve tarihin arka planına itilen bir trajediden bahsedeceğiz. Ancak bu olayın günümüz dünyası için önemi her zamankinden daha büyük. 19. yüzyılın ikinci yarısında Rus İmparatorluğu tarafından gerçekleştirilen Çerkes soykırımı, Avrupa'da bir halkın sistematik olarak yok edilmesine yönelik en büyük operasyonlardan biridir. Bu şiddet, kitlesel sürgün, kültürün yok edilmesi ve bir halkın tamamen yeryüzünden silinmek istendiği bir ortamda hayatta kalma çabalarıyla ilgili bir hikaye. Litvanyalılar için bu deneyim özellikle anlaşılır bir durum. Hikayelerimiz birebir aynı olmasa da bizi birleştiren temel bir şey var. Ortak payda özgürlük için, kendin olma hakkı için ve bir halkın işgal ve totaliter rejimler karşısında hayatta kalma mücadelesidir.
Aslında biz de bir zamanlar Amerika'da söylendiği gibi esir bir ulustuk, Kept Nation. Ama aslında dünya özgürlüğümüz için ciddi şekilde mücadele etmeye ancak İkinci Dünya Savaşı'ndan 10-15 yıl sonra başladı. Bizi sadece Sovyet olarak görüyorlardı. Litvanyalı, Polonyalı, Ukraynalı göçmenler dünyaya dini, ulusal ve kültürel farklılıkları göstermek için çok çalıştılar. Ve biz Reagan, 2. John Paul ve diğer kahramanlar geldiğinde özgür olduk. Bu yüzden bence bu bizim Litvanyalıların bu halklara yardım etme borcumuz. Meslektaşlarım Seimas üyeleri, Audronius ve diğerleriyle birlikte bu Seimas'ın onların soykırımını tanıması için tıpkı birkaç başka parlamentonun yaptığı gibi elimizden gelen her şeyi yapmalıyız. Arkadaşlarımızın geldiğine çok sevindim ve tüm iç siyasi gürültüye rağmen Seimas'ta bu işe başlamamıza da çok memnunum.
Sayın meslektaşlarım, Seimas üyeleri, tarihçiler, araştırmacılar, gazeteciler ve tüm misafirler. Bugün burada Rus İmparatorluğu tarafından işlenen 19. yüzyılın en dramatik suçlarından birini tartışmak için toplandık. Çerkes halkının soykırımı. Bu trajedi onlarca yıl boyunca tarihin kenarında kaldı. Oysa boyutu, sistematik yapısı ve coğrafi kapsamı onu Avrupa'nın en büyük etnik temizliklerinden biri olarak adlandırmamızı olanak tanıyor. Tarihi kaynaklara, araştırmalara ve belgelere dayanarak açıkça görüyoruz ki bu bir savaşın kendiliğinden gelişen bir eylemi değil, Çerkes halkını kendi topraklarından yok etmeye ve sürgün etmeye yönelik ardışık olarak planlanmış ve uygulanmış bir politikaydı. Ancak bugün sadece Çerkezlerin trajedisinden bahsetmek istemiyorum. Daha geniş bir açıdan bakmak ve bu deneyimi Litvanya halkının hayatta kalma mücadelesinin tarihiyle karşılaştırmak istiyorum. Çünkü asıl derin ve analitik olarak anlamlı kavrayış burada yatıyor. Karşılaştırmalı analiz sayesinde tarihsel süreçlerin evrenselliğini ve benzersizliğini, bunların ulusal kimlik üzerindeki etkisini ve tarihsel adalet üzerindeki ahlaki haklarını daha iyi görebiliriz. Kafkasya'da 19. yüzyıl askeri harekatların etnik politikalarla iç içe geçtiği uzun süren Rus İmparatorluğu yayılmasının bir dönemi oldu. Direniş bastırıldıktan sonra ardışık bir plan uygulandı. Yerleşimlerin yıkılması, yiyecek ve mahsullerin yakılması, Osmanlı İmparatorluğu'na kitlesel zorunlu sürgün, bu süreçte çeşitli tahminlere göre 600 binden 700 bin kişiye kadar insan hayatını kaybetti. Bu süreçte demografik bir politika kapsamında Kazak kolonistleri boşaltılan topraklara yerleştirildi. Kafkasya'da Çerkes kültürel mirasının büyük bir kısmının kaybına yol açan kültürel yok oluş yaşanıyor.
Demografik ve jeopolitik açıdan bakıldığında bu durum bölgenin tamamen dönüşmesi, kültürel bir boşluk oluşması ve ana vatanlarından binlerce kilometre uzakta bir diaspora oluşumu anlamına geliyordu. Modern tarih yazımı bunun sadece bir olay değil, devletin uyguladığı bir etnik temizlik stratejisi olduğunu giderek daha fazla kabul ediyor. Litvanya ulusunun tarihi, kronoloji ve bağlam açısından farklı olsa da yapısal olarak Çerkez deneyimiyle birçok paralellik taşıyor. Toprakların ele geçirilmesi ve zorla yönetim. Litvanya tıpkı Çerkezler gibi önce Rus İmparatorluğu'nun ardından da Sovyetler Birliği'nin uzun süreli işgallerini yaşadı. Litvanlar karşılaştı. Dil yasaklarıyla, sansür damgasıyla, dini kurumların baskı altına alınmasıyla ve zorla yapılan idari yeniden yapılanmayla. Litvanların 1941, 1948 ve 1955 yıllarında Sibirya'ya sürgün edilmesi, ölçeği ve ulus üzerindeki etkisi bakımından en acı verici deneyimlerden biri oldu. Bu durum, Çerkezlerin Osmanlı İmparatorluğu'na zorla göç ettirilmesiyle benzerlik gösteriyor. Her iki durumda da sürgünler direnişi bastırmak ve ulusun sosyal yapılarını yıkmak için bir araç olarak kullanıldı. Çerkezlerde kültürel süreklilik yok edildi, Litvanlara ise Sovyet ideolojisi dayatıldı, ulusal kimlik parçalandı, aydınlar baskı gördü, sivil toplum yok edildi. Her iki durumda da siyasi kültürün yıkılması, kültürel elitin baskı altına alınması ve tarihin tahrif edilmesiyle karşılaşıyoruz. Çerkesler 19. yüzyılda Rus ordusuna karşı onlarca yıl savaştı. Litvanlar ise 20. yüzyılın ortalarında Avrupa'nın en büyük yeraltı partizan hareketlerinden birini kurdu. Her iki örnek de sadece askeri değil, aynı zamanda ahlaki bir direnişi de gösteriyor. Bir millet olarak var olma hakkı için mücadele. Bugün Çerkes diasporasının nüfusu milyonlarca kişiye ulaşıyor. Litvan diasporası o kadar büyük olmasa da savaş ve Sovyet işgallerinden sonra o da dünyanın dört bir yanına dağıldı ve tıpkı Çerkesler gibi kimliğini, kültürünü ve hafızasını korudu. Soykırım ve işgal sadece bedenlere yönelik bir şiddet değil, aynı zamanda hafızaya, kimliğe ve kültüre de yapılan bir şiddettir. We talk. Litvan örnekleri gösteriyor ki saldırganlık öncelikle bir milleti millet yapan şeylere yöneliktir. Dil, toprak, gelenekler, öz yönetim, din ve tarihsel hafıza. Çerkesler için bu kitlesel imha aracıydı, Litvanlar için ise toplumsal yapının yıkım mekanizmasıydı. Her iki durumda da sürgünlerin uzun vadeli demografik sonuçları oldu. Eğer bugün Çerkes kültüründen bahsedebiliyorsak, eğer bugün özgür bir Litvanya'mız varsa, bu en acımasız şiddetin bile bir ulusun ruhunu yok edemeyeceğini, eğer o ulusun hafızasını aktaracak birileri varsa kanıtlar. 2011 yılında Gürcistan Parlamentosu Çerkes soykırımını tanıdı. 2025 yılında Ukrayna Yüksek Radası bu, devletlerin jeopolitik baskılara rağmen gerçeği dile getirebileceğinin bir örneğidir.
Bu ahlaki, siyasi ve akademik bir emsal oluşturuyor. Litvanya kendi zorlu tarihine sahip olarak adalet yolunda katkıda bulunma konusunda ahlaki bir hakka sahiptir. Litvanya'nın Çerkes soykırımını dile getirmesi ve tanıması neden önemlidir? Çünkü Litvanya halkı işgal edilmenin ve baskı görmenin ne demek olduğunu bilir. Çünkü tarihimiz başka halkların acılarına empati duymayı bize öğretir. Çünkü adalet seçici olamaz. Çünkü ancak adıyla anılan şiddet bir daha tekrarlanmaz. Litvanya değerler üzerine kurulu bir politikayı sıkça vurgular. Çerkes soykırımı konusu bu tür bir politikayı ne kadar tutarlı bir şekilde uyguladığımızı gösteren bir turnusol kağıdıdır. Çerkes soykırımı sadece 19. yüzyıla ait bir tarih değil, aynı zamanda günümüzün hafıza politikasıdır. Çoğunluğunu kaybetmiş bir halka karşı ahlaki bir sorumluluktur. Avrupa için imparatorluk şiddetinin kültürleri nasıl yok ettiğine dair önemli bir derstir. Litvan halkının deneyimi zorla yapılan sürgünlerin ne olduğunu daha iyi bir anlamamıza yardımcı oluyor. Bunlar istatistik değil, paramparça olmuş hayatlardır. Kültürel yok etme bir politika değil, bir halkın onurunun elinden alınmasıdır. Direniş bir gerekliliktir, bu bir hayatta kalma içgüdüsüdür, siyasi bir tercih değildir. Bu yüzden bizim görevimiz konuşmak, analiz etmek, kabul etmek ve yardım etmektir. Sovyet döneminde Çerkez toplumu resmi olarak asimilasyon olarak ilan edilmese de gerçek sonuçları çoğu zaman tam da bu olan yoğun bir kültürel ve demografik baskı yaşadı. Halkların dostluğunu ve sözde enternasyonalizmi ilan eden Sovyet politikası gerçekte merkeziyetçi bir şekilde yönetiliyordu. Bölgesel özyönetim kısıtlanmış, geleneksel yapılar dağıtılmış ve yerel diller sistematik olarak arka plana itilmişti. Çerkesçenin okullarda kullanımı azalırken kentleşme ve sanayi politikası Rusça konuşan nüfusun Kuzey Kafkasya'ya yerleşmesini teşvik etti. Sonuç olarak 20. yüzyılın ortası ve sonlarında Çerkez gençliğinin bir kısmı kültürel mirasıyla olan sürekli bağını kaybetmeye başladı. Bu Sovyet döneminde birçok azınlık için yaygın bir durumdu. Belki de Çerkez diasporasının ve araştırmacıların kültürel duyarsızlık ya da hatta açık bir saygısızlık örneği olarak gördüğü en çarpıcı modern örnek Soçi'nin 2014 Olimpiyat Oyunlarına ev sahipliği yapacak yer olarak seçilmesiydi. Soçi ve çevresi tarihsel olarak Çerkez topraklarıdır. Kafkas Savaşı'nın en acımasız bölümleri tam da orada yaşandı. Tam da burada 19. yüzyılda ayrıca bu bölgenin eteklerinde ve vadilerinde eski Çerkez yerleşimleri ve mezarlıkları bulunuyordu. Çerkez aktivistler defalarca vurguladılar ki olimpiyat pistleri için dümdüz edilen bazı alanlar tarihi mezarlık yerleri olarak belirlenmişti ve oyunlar tam da 1864 yılında halklarının felaketinin izlerinin bulunduğu yerde yapıldı. Stadyumlar mezarların üzerine inşa edilirken, kayakla atlama rampaları bütün toplulukların yok olduğu yerlerden geçerken ve toplumun en azından durup gerçekten bunun uygun olup olmadığını sorması gereken yerde kimse durup düşünmüyor mu? Dünya öfkelenebilirdi ama sessiz kaldı.
Litvanya ve Çerkes tarihleri farklı coğrafi ve kültürel bağlamlarda gelişmiş olsa da ortak bir deneyimleri var. Yabancı bir imparatorluğun bir ulusun tarihsel gelişimini kesintiye uğratma, kimliğini kırma ve hafızasını yöneticilere uygun olacak şekilde bu toprakları evi olarak gören insanlara değil, yeniden yazma girişimi. Sovyet Litvanya'sında kültürel baskılar sistematikti. Yasaklı kitaplar, dinlerin kısıtlanması, sürgünler, Sovyet kimliğini ulusal kimliğin önüne koyma girişimleri. Litvanca dili ve kültürü yalnızca toplumun olağanüstü güçlü direnişi ve derin tarihsel bilinci sayesinde hayatta kaldı. İmparatorluğun sınırlarında yaşayan Çerkezler için ise bu süreç bambaşka bir boyuttaydı. Adıgey, Kabardey, Balkar ve Karaçay Çerkes'teki Çerkes toplulukları uzun süren Kafkas Savaşı ile zaten harap olmuştu. Bu savaşın ardından birçoğu Osmanlı İmparatorluğu'na göç etmek zorunda kaldı. Sovyet yetkilileri kültürel yeniden doğuş için koşullar yaratmak bir yana, yerel dilleri ve gelenekleri arka plana iten merkeziyetçi politikalarını sürdürdüler. Litvanya'nın aksine ulusal kimliğin direnişin eksenine dönüştüğü bir yerde Çerkeslerin kaderi zaten büyük ölçüde parçalanmıştı. Halkın çoğunluğu diasporada yaşıyordu ve onların tarihi vatanı birkaç özerk bölgeye bölünmüş, toprakları küçülmüş ve sürekli demografik baskı altındaydı. Litvanyalılar büyük güçlerin adaletsizlik karşısında susmayı tercih ettiği, çünkü bunun onların işine geldiği duygusunu iyi bilirler. Litvan milleti kendi devletini yeniden kurmayı, tarihsel hafızasını canlandırmayı, kurbanlarını onurlandırmayı ve kaybedilen onurunu geri kazanmayı başardı. Çerkes'te ise hala duyulma hakkı, bunu söyleme hakkı için mücadele ediyorlar. Kültürel miraslarının yok edilmesi rahatsız edici bir tarihsel ayrıntı değil, gerçekle hala iyileşmemiş bir yaradır. Ve belki de Litvanya'nın tecrübesi burada tüm dünya için iyi bir ahlaki ders oluyor. Hafıza hakkı bir lüks değil, bir milletin hayatta kalmasının temelidir. Bugün burada toplanmamızın sebebi sadece 19. yüzyılın en acı trajedilerinden birini anmak değil, aynı zamanda bunun günümüz uluslararası ilişkiler politikası ve tarihsel adalet arayışı açısından anlamını değerlendirmektir. Çerkes soykırımı uzun süre uluslararası alanda tanınmamış, acı verici ve eski bir trajedidir. Son yıllarda bazı önemli değişikliklere tanık oluyoruz. Gürcistan Parlamentosu bunu 2011 yılında tanıdı. Bu arada Ukrayna Yüksek Radası bunu 2025 yılında yaptı. Bu adımlar soykırımın tanınmasının sadece sembolik bir jest olmadığını, aynı zamanda tarihsel gerçek ve adalet için gerekli bir koşul olduğunu giderek daha iyi anladığımızı gösteriyor. Litvanya için tarihi de işgaller, sürgünler ve baskılarla işaretlenmiş bir ülke olarak benzer bir kaderi yaşamış halkların sesini duymak ahlaki bir görevdir. Bu nedenle bu konferans Litvanya Cumhuriyeti Seiması'nın gelecekte tarihsel ve etik açıdan anlamlı bir adım atarak Çerkes soykırımını tanıması yolunda ilk adım oluyor. Bugünkü tartışmanın, bilimsel araştırmaların ve tanıklıkların bize adalet, insani merhamet ve sorumluluk ilkelerini güçlendirmede yardımcı olacağına inanıyorum. Hepinize derin fikirler, yapıcı diyaloglar ve gelecekte daha fazla işbirliği diliyorum. Böylece tarih bir suskunluk değil, bir kalp olsun.
Belki de sadece birkaç gözlemimi paylaşacağım. O zamanlar 19 yaşındaydım. Burada, bu barikatların bir yerinde duruyordum. Litvanya'nın zaferini geri kazanması çok zordu çünkü Batı'da bizi Sovyetler Birliği'nin bir parçası olarak görüyorlardı.
Litvanlar, Letonlar, Ukraynalılar ya da başka kim olursa olsun hiçbir fark gözetmeden. Sadece birkaç on yıl boyunca Litvanlıların, Ukraynalıların ve diğerlerinin Zbigniew Brzezinski ve başkalarının önderliğinde aktif faaliyetlerinden sonra esir milletlerin özgürlüğü için bir hareket başladı. 40 yıl sonra Başkan Reagan iktidardayken bizim arzularımız tanındı ve zafer kazanmayı başardık. Ancak o dönemde sadece Orta Avrupa ve Baltık ülkeleri bu zaferi elde edebildi. Bu arada Ukrayna resmen satıldı. Aslında Ukrayna şu anda bizim daha önce geçtiğimiz aynı yol için mücadele ediyor. Ukrayna fırsat penceresini ancak 2022 yılında açabildi. Oysa biz bağımsızlığımızı 20 yıl önce elde etmiştik. Bence Ukrayna'nın nihayet hedefine ulaşması için 5-6 yıla daha ihtiyacı olabilir. Ve işte o zaman bence her şey yolunda gidecek, sizin için de bir fırsat penceresi açılacak. Peki bundan hangi dersleri çıkardık? Hedefimize başkalarıyla birlik içinde ulaştık. Önce Baltık ülkeleriyle birlikte küçük ama birleşik bir cephe oluşturmayı başardık. Sonra 10 ülkelik bir gruba katılarak NATO'ya dahil olduk. Hatırlıyorum, bana imzacılardan Daugutis yaklaşıp şöyle demişti: "Biliyor musun, Çerkesler ve diğerleri için de bir şeyler yap." Ben de dedim ki bizim fraksiyonumuz hala çok küçük, hiçbir şey başaramayız. İşte bu yüzden dün 4 siyasi oluşumdan radikal olmayan, daha çok devlet çıkarlarını gözeten partilere mensup parlamento üyelerinin katıldığı Esir Milletlerle Dostluk Geçici Grubunu ya da Esir Milletler Grubunu kurduk. Ve benim fikrim şu, Ukrayna ile de benzer bir dostluk grubumuz var. Bir sonraki ziyaretim Washington DC'ye planlandı. Oraya Finliler, İsveçliler, Polonyalılar ve Ukraynalılarla birlikte gideceğiz. Hatta Şansölye Karl'ın gerçek torunu da bu heyete katılacak ve aramızda anlaşmaya çalışacağız ki benzer geçici gruplar tüm parlamentolarda kurulsun. Bu tüm Avrupa'yı kapsayacak bir platform oluşturacak. Çünkü asıl amacımız bu konuda Avrupa'ya katılmak. Ve sonra Litvanyalılar ve Polonyalılarla birlikte 100 milyon kişilik bir grup oluşturacağız ve umarım geri kalan Avrupa'yı da bu bölgelere çekeriz. Ancak ABD'yi ikna etmek en önemli şey. Şu anda en azından önümüzdeki 10 yıl boyunca bu en güçlü askeri güç. Ama tam da bu ezilmiş milletlerin gücü tüm bu parlamentoları birleştiriyor. Bu parlamento Küba'nın özgürlüğü için mücadele eden tek yerdi. Hatta Kremlin'de bana Küba mafyası diyorlar. Küba'da ülkenin özgürlüğü için mücadele edenleri hapse atıyorlar ve buna Rusya ile diğer otoriter rejimler de katkıda bulunuyor.
Bu yüzden adım adım parlamentolarda kurulacak bu ezilmiş milletler gruplarının yardımıyla en azından siyasi anlamda topraklarınızdan söz etmemize olanak tanıyacağıma inanıyorum. Ve böylece bu uluslarla ilgilenecek olan tüm bu batılı ülkeleri de kapsayabilirdik. Zbigniew Brzezinski'nin Afganistan hakkındaki kitabını okuduğumda, ki bu kitap tüm ezilmiş milletlerin mezarlığının bir sembolüdür, zamanımızın geldiğini anladım. Ve inanıyorum ki Ukrayna hepimiz olmadan kazanamaz. Avrupa Ukrayna düşerse Rusya'nın daha da ileri gideceğini anlıyor. Ancak tüm Batı dünyasında siyasi bir cephe hattı kurmalıyız. Ezilen Milletler Hareketi yok olmadı. İmparatorluk yeniden karşılık veriyor, her zamankinden daha birleşik. Haydi tüm çabalarımızı birleştirip ortak düşmanlarımızı yenelim.
Audronius Jubalis, Litvanya Cumhuriyeti Seimas üyesi, Litvanya'nın eski Dışişleri Bakanı, söz sizde. İyi günler hanımefendiler, beyefendiler, değerli misafirler. Sizi burada bu tarihi salonda görmekten mutluluk duyuyorum. Bana 90'lı yılları hatırlatıyor. O zamanlar biraz daha gençtim. Profesör V.Y. Vytautas Landsbergis'in, yani liderimizin basın sekreteriydim. 1990'lar çok zordu. Ekonomik ambargo, askeri baskı. Bu 13 Ocak'taki trajik olaylara yol açtı. Ama kendimizi korumayı başardık çünkü o zamanlar Yüksek Konseyimizin, yani Seimas'ın etrafında canlı bir kalkan oluşturan tüm halkımız vardı. Bu yüzden bu salon özellikle anlamlı ve önemli çünkü özgürlük savaşçıları tam da burada toplanıyordu. Burada Çeçenistan'dan, Rus demokratlardan, Polonya, Letonya, Estonya'dan dostlarımızdan, halk cephelerinden olsun tüm Sovyetler Birliği'nden insanlar toplanıyordu. Burası gerçekten planlama yapmak için çok iyi bir yer. Bir yıl önce meslektaşım Jakubowskis beni Çimbekov ile tanıştırdığında Kaplan ile birlikte Vilnius'ta buluştuk ve kıtanın dikkatini çekmek, halkınızın tarihine dair farkındalığı artırmak ve komşularımıza Rusya tarafından işgal edilen halkların dekolonizasyonunu desteklemenin gerekliliğini göstermek için neler yapılabileceğine dair çok verimli bir planlama oturumu gerçekleştirdik. Ve işte bir yıl sonra buradayız ve aramızda Mustafa da var. Ve bu konferans önemli çünkü anlamlı bir eğitim rolü oynuyor. Sonuçta siyasette bilmediğin bir şey için oy kullanamazsın. Belirli bazı gerçeklere inanmak gerekir. Aynı şekilde Çeçenya'nın özgürlük mücadelesine inandık çünkü onlarla tanıştık, liderlerini tanıdık. Ve kısa konuşmamı bitirirken sadece şunu söylemek istiyorum. Bu sadece bir başlangıç, işbirliğimizin, dostluğumuzun başlangıcı. Ve belki yolumuz o kadar da kolay olmayacak ama bence bu, burada, bu bölgede halkınızın özgürlüğünü destekleme yolunda sizin yolculuğunuzun sadece başlangıcı. Bu yüzden size en iyisini diliyorum. Teşekkür ederim. Seimas Başkan Yardımcısı Radvila Morkūnaitė. Kendisi eski bir Avrupa Parlamentosu üyesi, sizin faaliyetlerinizle çok ilgileniyor.
Teşekkür ederim Sayın Jakubowskis, sevgili Given, sizi burada görmekten memnuniyet duyuyorum.
Hatta nereden başlayacağımı bile bilmiyorum. O halde kişisel bir hikayeyle başlayalım. Çerkes halkıyla doğrudan ilgisi olmayan bir kişisel hikaye. Bu daha çok Çeçen halkıyla ilgili. 1994 ve 1995 yıllarını hatırlıyorum. Daha sonra haberleri izledik ve İkinci Savaşı tartıştık.
Gürcistan ve Ukrayna bağlamında ne yazık ki bir bakıma özgürlük için mücadele eden diğer halkları unuttuk. Ve onların yaşadıklarını, acılarını unuttuk. Ama şimdi siyasi düzeyde harekete geçmemiz, bu konulara geri dönmemiz, dünyaya bundan bahsetmemiz, Rusya'nın, Putin Rusyası'nın, Sovyetler Birliği'nin, Rus İmparatorluğu'nun aslında her zaman aynı şey olduğunu söylememiz için en doğru zaman. Onlar asla değişmezler ve ancak biz özgür halkların dünyası olarak birlikte bu karanlığa, bu saldırganlığa ve öfkeye karşı durabiliriz. O yüzden bugün burada olduğunuz için teşekkür ederim. Bu etkinliğin organizatörlerine teşekkür etmek isterim ve sizi burada görmek gerçekten çok güzel. Konuşmanız ve zamanınız için teşekkür ederim. Umarım bu sadece ilk adımdır. Ve ikinci adım ise diğer soykırımlarda olduğu gibi Çerkes soykırımının tanınmasıdır. Bu nedenle Litvanya Cumhuriyeti'nin Çerkezlerin geleceğe uzanan yolunun başlangıç noktası olmasını umuyorum. Burada Avrupa Birliği'nde Çerkes soykırımı hakkında birçok önemli bilgi duyduk ancak daha geniş bir perspektiften bahsetmek istiyorum. Dada. Avrupa'nın, Batı'nın ve Litvanya'nın bu konuyu görüşmesi çok önemli. Litvanya bugün NATO ve AB üyesidir ve oldukça güvenlidir. Bu yüzden şu soru doğal olarak ortaya çıkıyor. Neden güvende olmayan, uzakta olan ve bizden çok, çok farklı olan diğer halklarla ilgilenmeliyiz? Üç şey hakkında konuşmamız gerekiyor. Dünya giderek daha küresel hale geliyor ve artık yerel sorunlar yok çünkü her şeyin bir sonucu var. Coğrafi olarak uzak halklar bile modern çağın aynı zorluklarıyla karşı karşıya. Ve nihayet bir ulus ancak bir amacı olduğu sürece yaşar. Bizim amacımız Avro-Atlantik yapılara katılmaktı ama sonra artık başka bir hedefimiz kalmadı. Bu nedenle Litvanya'da bir erozyon başladı, tarihsel bir anlamsızlık ortaya çıktı. Refah içinde olmak için, yani gelişmek için net bir motivasyonumuz yok. Özgür Uluslar Kulübü'ne katıldık ve bir yandan Batı'yı Batı'da destekleyen, Batı'yı bir dünya gücü yapan değerleri savunan bir ulus olabilirdik. Hümanist, Hristiyan uygarlığı, ulus devlet, demokrasi, yönetim. Bir yandan da görevimiz işgal altında acı çeken diğer uluslara destek olmak olabilir. Çerkes ve Digin halkları Litvanya'dan cesur adımlar bekliyor. Onlar ezeli düşmanımız Rusya'nın işgalinden dolayı acı çekiyorlar. 18. yüzyılda Litvanya Rusya'nın bir parçası oldu. Aynı zamanda Rusya, Kafkasya'ya ve Çerkes topraklarına saldırmaya başladı. 100 yıl boyunca Çerkesler öldürüldü ve sürgün edildi. Çerkes halkının ezici çoğunluğu yurt dışında yaşıyor, kendi topraklarına geri dönemiyorlar.
Bugün medeni dünya Holocaust'tan sarsılmış durumda fakat diğer halkların soykırımlarını unutmaya meyilliyiz. Çerkes halkının soykırımını hukuken tanımak Litvanya için neden önemli? Bu tarihsel gerçeğin kabulüdür. Bu Rus İmparatorluğu'nun tüm biçimlerinde Çarlık İmparatorluğu'ndan Sovyetler Birliği'ne ve sözde Rusya Federasyonu'na kadar sergilediği metafiziksel ve politik kötülüğü anlamamıza olanak tanır. Liberallerle flört etmenin bir anlamı yok çünkü bu liberallerin birçoğu da en az Putin kadar emperyalisttir. Rusya, Rus halkı tarafından kabul edilen kendi otoriter ideallerini yarattı. Ayrıca Yeltsin ve diğerlerinin öncülük ettiği tüm demokratik projeler bu ulusun zihniyeti tarafından yok edildi. Demokratların yerini emperyalist otokratlar aldı. Bazı Rus otokratları halkların kutsal kendi kaderini tayin hakkını anlayanlar için Rusya'yı dekolonize edilmiş bir ülke olarak görüyor. Başka halklar için verilen mücadeleyi kazanamayabiliriz ama bu halkları destekleyebiliriz. Burada Litvanya'da soykırımın resmen tanınması anlamlı olurdu çünkü bu soykırım tarihsel bir gerçektir. Ayrıca soykırımın tanınması Batı'nın Rusya'nın özünü anlamasına ve imparatorluğun bir kötülük olduğunu fark etmesine yardımcı olacaktır. Ve son olarak bu bize Çerkes topraklarının Çerkes halkı tarafından yerleşilmesi gerektiğini anlamamıza yardımcı olacaktır. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı kısa bir açıklamada şunu vurguladı. Dünyadaki birçok başka millet de zamanında aynı zorlu sınavlardan geçti. Biz her zaman yorulmadan mücadele ettik ve bugün de ortak ve son derece tehlikeli düşmanımız olan saldırgan Rus şovenizminin ve günümüzdeki yıkıcı emperyalizmin tezahürlerine karşı kararlılıkla mücadele etmeye devam ediyoruz. Ukrayna'yı destekliyoruz. Ancak Rus emperyalizmi yıkıldığında yeniden derin bir nefes alabileceğiz. Sadece açıklamalarla savaş kazanılmaz. Bize sadece askeri cephede değil, spor ve kültür alanlarında da somut adımlar gerekiyor. Çerkes halklarına ve diğer tam halklara sahip Kafkas halklarına şu fikirleri öneriyorum. Bu halklar için bir dekolonizasyon merkezi kurmak. İkincisi, sürgünde bir Çerkes Olimpiyat Komitesi kurmak ve 2028 yılında Los Angeles'ta düzenlenecek olimpiyat oyunlarına Rusya yerine katılmak için başvuruda bulunmak. Üçüncüsü, yurt dışındaki kendi vatandaşlarımız için olimpiyat oyunları düzenlemek. Dördüncüsü ise din, ikamet yeri veya dil ayrımı gözetmeksizin Çerkesleri birleştirecek bir örgüt oluşturmaktır. Çince şarkı.